YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clean Code nedir? Bunu inceleyeceğiz. Adım Emre, soyadım Sadakatlı. Bilgisayar mühendisliği okuyorum. Bu video umarım işinize yarar. Hadi gelin hep beraber bakalım. Clean Code, Türkçe anlamıyla temiz kod nedir? Yazdığımız kodlar temiz, düzenli, anlaşılabilir, basit ve işlevli olmalıdır. Bu şekilde yazdığımız kodlar gerektiğinde biz tarafından, gerektiğinde ise başka yazılımcılar tarafından geliştirilmek istendiğinde kolayca düzenlenebilir. Hatalı kod satırları kolayca fark edilebilir. Yazılım geliştirmemiz çok daha kısa zaman ve düşük maliyet gerektirir. Kodumuzun kolay olması için gerekenler şunlardır. Basitçe okunup anlaşılması, basitçe değiştirilebilir olması, basitçe genişletilebilir olması, basitçe bakım yapılabilir olması. Bunlar çok önemlidir. Hepimizin yazdığı kodların düzensizleştiği, karman çorman bir hal aldığı olmuştur. Böyle zamanlarda kendimize daha sonra kodu temize çekeceğimizi, çok daha düzenli hale getireceğimizi söylemişizdir. Bu gibi durumlar için LeBlanc'ın şu kuralını hatırlamakta fayda var. Sonra asla demektir. Burada karşınızda bir karikatür var. İyi kod, kötü kodla alakalı bir karikatürümüz var. Peki neden clean code yazamıyoruz? Aslına bakıldığında birçok sebebi olmakla beraber hata çoğunlukla bizde. Ne yazık ki profesyonel değiliz. Projeleri bitirmek için acele ediyoruz. Daha hızlı olmaya çalışıyoruz. Bitirebileceğimiz tarihten daha erken tarihe teslim sözü veriyoruz. Daha hızlı olmaya çalışırken saçmalayabiliyoruz ve sonrasında geriye dönüp baktığımızda kodumuzun karmaşıklığından hatamızı fark edip düzeltmemiz zor oluyor. Ayrıca patronlarımızın baskısına maruz kalıyoruz. Söz verdiğimiz için daha erken bitireceğimize bu sefer patronlarımız bize baskı yapıyor. Biz de acele edip saçmalayabiliyoruz. Yapmamız gereken daha profesyonel gibi davranıp yazdığımız kodu planlı ve kolay bir biçimde yazmamız. Çünkü o kod bizim sorumluluğumuz. Nasıl clean code yazacağımıza gelecek olursak, isimlendirme işlemini o değişkeni en iyi tanımlayabilecek şekilde seçmeliyiz. Koda ilk defa bakan bir yazılımcı, değişkenlerin isimlerinden neyin neyi ifade ettiğini rahatlıkla anlamalı. Gereksiz yorum satırlarına yer verilmemelidir. En iyi yorum satırı olmayan yorum satırıdır mantığıyla hareket edilmelidir. Clean code yazmaya kodlamanın başında dikkat edilmeli ve bunu devam ettirmeliyiz.
Clean Code için önemli 4 noktaya değineceğiz bu videoda. Birincisi isimlendirme, ikincisi koşul kullanımı, üçüncüsü döngü kullanımı, dördüncüsü yorum kullanımı. İsimlendirme ile başlıyoruz. Kodlamada her şey bir isim verir. Onları tanımlarız. Değişkenler, sınıflar, paketler, fonksiyonlar, argümanlar. Görüldüğü üzere çok fazla isimlendirme yaparız ve bunu çok dikkatli yapmamız gerekiyor. Bu kısmı size biraz örneklerle anlatayım. Örneğin burada bir integer verilmiş. Integer d demiş. Yanında aylık maaş girdisi demiş. D değişkeni burada bir şey ifade etmiyor. Çünkü ifade ettiği şeyi anlatmak için ekstra yorum satırı gerekiyor. Bunun yerine daha mantıklı isimlendirmeler seçebiliriz. Mesela şunlar gibi. Integer aylık ücret, integer aylık maaş, integer aylık ödenen maaş. Bu şekilde olması hem diğer yazılımcılar için hem kendimiz için daha rahat olur, daha temiz bir kod olur hepimiz için. Başka bir kötü isimlendirme örneği ise küçük harf olan L ve büyük harf olan O kullanılmaktır. Çünkü koda bakıldığında 1 ve 0'a benzerler. Bunlar çok tercih etmemiz gerekiyor. Karıştırabiliriz çünkü. Burada örnekte verdiği gibi görüyoruz. Dikkat etmemiz gereken bir şeylerden. Başka bir örnek ise veri tiplerine göre isimlendirmenin başına kısaltma olarak yazmayın. Verinin tipine göre değil, anlamına göre isimlendirme kullanın. Burada örneğini verdik. Yani integer kullandık diye counter önüne i eklememiz çok da doğru olmayabilir. Gereksiz olur. Onun yerine direkt integer counter demek daha mantıklı ya da string full name. Bu şekilde yapmamız daha iyi olur. Örnekte gördüğümüz gibi. Telaffuzu zor olan isimlendirmeler geliştiricinin anlamasını zorlaştıracak ve ek araştırma yapmasına sebep olacaktır. Bunun yerine açıkça belirtmelidir. Örneğin public class employee demiş. Public date time s work date, S harfinin anlamının farklı şeyler olabilir. Bunu anlamayabilir herkes. Public date time mod time. Aynı şekilde mod neyin kısaltması ya da mod ile ne alakası var? Bunun yerine direkt gördüğünüz gibi public class employee, public date time start working date ve public date time modification time. Bu yani yukarıdaki gördüğünüz gibi diğerine göre daha anlaşılır bir biçimde gözüküyor. Diğer yazılımcılar için de baktıklarında kodumuzu daha rahat anlayabilirler.
Çeşitli fonksiyonlarda, class'larda, değişkenlerde okuyamayacağımız veya anlayamayacağımız şekilde kullandığımız kısaltmaları kullanmak kodda kaybolmamıza sebep olabilir. Örnekte verildiği gibi görüyorsunuz. Yukarıdaki örnek yerine aşağıdaki kısaltmaları kurtulduğumuzda daha anlaşılabilir kod ortaya çıkıyor. Yani yazacağımız şeyi kısaltıp anlaşılamamasından normal haline yazıp anlaşılır olması daha önemlidir. Gereksiz kısaltma kullanmaya gerek yok. Yazılımcılar bir derleyiciyi veya yorumlayıcıyı tatmin etmek için kod yazarlarsa kendi kendilerine sorun yaratırlar. Örneğin aynı ismi aynı kapsamdaki farklı değişkenler için kullanmak istediğimizde kullanamayacağımızdan birinin üzerinde basit değişiklikler yapma yoluna gideriz. Bunu da sayı ekleyerek veyahut birinin harfini eksilterek yaparız. Ancak isimlerin farklı olması demek anlamlarında farklı olması demektir. Mesela A1, A2, A3 gibi değişken isimleri anlamsızdır. Çünkü sadece kodu yazan yazılımcı için anlam ifade eder ki onun da zaman içerisinde bunların anlamını unutması muhtemeldir. Bu tür isimlendirmeler amaç taşımazlar. İsimlendirme yapılırken bunlara dikkat edilmesi gerekmektedir. Product isimli bir sınıfınız olduğunu düşünün. Bir başka sınıfınızda Product Info ve Product Data olsun. Info ve Data kelimeleri birbirlerine yakın çağrışımlara sahip kelimelerdir. Kullanımları karışıklığa sebep olacaktır. Örneğin yeni bir alan eklemek istersek, field yani, hangisini ekleyeceğimiz tamamen belirsizdir. Kısaca özetleyecek olursak isimlendirmenin kuralları şunlardır. Birincisi, açıklayıcı ve kafa karışıklığına neden olmayacak isimlendirmeler kullanın. İkincisi, isimlendirmeler ile anlamlı ayrımlar oluşturun. Soyutlama için önemli. Üçüncüsü, telaffuzu kolay isimlendirmeler bulun. Dördüncüsü, aradığınızda kolay şekilde bulunabilecek ve erişilebilecek isimlendirmeler seçin. Beşincisi, kodun içerisinde gizli rakamlar ve sabitlerden kaçının. Altıncısı da encoding ve değişkenlerin önüne bir takım başlangıç tag takmayın. Koşul kullanımı. Kod yazarken dikkat etmemiz gereken başka bir konu ise koşullar ve bunların kullanımıdır. Kodun hiç koşul ya da kontrol akışı olmasaydı okuması çok daha kolay olurdu. Kodlardaki dallanmalar, atlamalar, tekrarlar kodumuzu hızlıca karmaşık bir hale getirmektedir. Koşullarımızı, döngülerimizi ve diğer kontrol yapılarımızı mümkün olduğunda karmaşıklıktan uzak tutmalı, basit ve doğal yapmalıyız. Tekrar tekrar okuma isteği uyandırılmamalı. Kod doğal olmalıdır. Örneğin, örnekte gördüğünüz gibi Sizce hangi kod daha okunabilir? Çoğu yazılımcı için ilk kod daha okunabilir. Sebebi ise kodun doğallığının aynısı dillerde de aynı şekilde olmasıdır. Günlük hayatımıza örnek vermek gerekirse 100 TL'den fazla ya da eşit paraya sahip olmanız gerek yerine en az 100 TL'ye sahip olmanız gerek ifadesini daha çok kullanırız. Argümanların sırası koşullarda önemlidir. Bir diğer örnek ise if else blok sırasıdır. Genel olarak bir if koşulunda pozitif bir durumu ele alarak işlem yapmak bize daha kolay gelir. Örnekte gösterdiğimiz gibi. Böylesi bir negatif kullanımın en başta kod parçası anlaşılmaya çalışırken kafa karışıklığına yol açabilir. Önce mesela şifre hatalı kod parçasını kullanırsak bu biraz daha kafa karışıklığına yol açabilir. Onun yerine alttaki gibi pozitif bir kullanım böyle bir koşul için daha uygun bir tercih olacaktır. Geldik döngü kullanımına. Döngüler yazılımda gerçekten önemli bir araçtır. Fakat döngüleri kullanırken iç içe bir sürü döngü, kötü isimlendirmeler, yanlış döngüler kodu karma karışık hale getirerek anlaşılabilirliği ve okunabilirliği büyük ölçüde azaltır. Tekrar etmekten kaçının. Tekrar eden kod satırları hem yazan kişiyi bıktırır hem de kodun anlaşılabilirliği ve okunabilirliğini azaltır. Böyle durumlar yerine döngüleri kullanmak işimizi daha kolaylaştıracak ve okunabilirliği büyük oranda arttıracaktır. Do while döngüsünü kullanmamayı tercih edin. Birçok programlama dilinde do while döngüsü vardır. Bu döngüde tuhaf olan şey, kod bloğu koşula göre çalıştırabilir de, çalışmayabilir de. Bu karmaşık bir durumdur ve işleri zorlaştırabilir. Ne var ki tüm do while döngüleri while döngüsü olarak yazılabilir. C++'ın yaratıcısı Bjarne Stroustrup'un bu konu hakkında şöyle demiştir. Deneyimime göre do ifadeleri hatalara ve kafa karışıklığına yol açar. Yukarıda görebileceğim şartları tercih ederim. Sonuç olarak do ifadeleri kullanmaktan kaçınırım. Yorum kullanımı. Yorumların yazılma amacı kodda kendimizi iyi ifade edemediğimiz yerlerde karışıklığı ortadan kaldırmaktır. Yorumlar her zaman koddaki kusurlarımızı temsil eder. Çünkü yorumlar olmadan kodumuz tam anlaşılamadığı anlamına gelir. Bu yüzden eğer yazdığımız koda yorum yazmadan önce durup tekrar incelemek, düşünmek, kendimizi daha açıklamaya çalışmalıyız. Yorum satırı değil, isimlendirmeleriniz kendisini anlatsın. Eğer isimlendirmeleriniz kendini anlatmıyor ve yorum satırlarına ihtiyaç duyuyorsa o kodu yeniden yazmaktan kaçınmayın. Çünkü böylesi bir koda yorum satırı yazmak o kodun kötülüğünü örtmeye çalışmaktan başka bir işe yaramayacaktır.
Gereksiz yorum satırlarından kaçının. Kod ne yaptığını anlatırken bir de yorum satırı kullanmak gereksizlikten başka bir şey değildir. Yasal yorum. Bazı yorumlar zorunludur. Kurumsal kodlama standartları yasal sebeplerden ötürü bizi kesin yorumlara yazmaya zorlar. Örneğin telif hakkı ve yazarlık durumlarında her kaynak dosyasının başına yorum koymak mantıklıdır. Burada örnekte göreceğiniz üzere. To do yorumları. To do yorumları da işe yarar ve kullanılan yorumlardandır. Kodda yapmak istediklerimizi to do şeklinde yorum olarak yazabiliriz. To do'lar yazılımcıların yapmaları gereken ama o anda bazı sebeplerden dolayı yapamadıkları işler için kullanılır. Ancak her halükarda to do'ları kötü kodun bahanesi değildir. Burada örnekte to do örneği vermiş. Eğer gerçekten bir yorum yazmanız gerekiyorsa yorum yazmış olmak için yorum yazmayın. En doğru, sade, uygun şekilde yorumlayın ki geriye döndüğünüzde size sorun yaşatmasın ya da başka bir yazılımcı kodunuzu incelediğinde zorluk çekmesin. Şimdi de bu makaleden öğrendiklerimizi bu örnek üstünde inceleyelim ve hataların nerelerde olduğunu bulalım. Burada bir kod görüyoruz. Burada hatalar nerede onu bulmaya çalışacağız. Birinci olarak daha net ve amacı temsil eden adlandırmalar yapılmalı. İkincisi, tekil harf ve rakamsal adlandırmalardan kaçınılıp daha uzun ve kodu aradığımızda bulmamızı kolaylaştıracak adlandırmalar yapılmalıdır. Burada görüyorsunuz. Üçüncü olarak if else case'lerin yer değiştirmesi kodu doğal dile yakınlaştıracaktır. Bu if else case'lerin yer değiştirmesi bizim kafa karışıklığı, bir de doğallık demiştik ya, o açıdan daha önemli. Dördüncüsü, döngü olarak while yerine for kullanmamız hem while döngüsünden kaçmamızı sağlayacak hem de kodu daha düzenli hale getirmemizi yarayacaktır. Beşinci olarak da anlamsız ve gereksiz yorum satırlarını kaldırmamız gerek. Fazladan gereksiz yorumlara kodumuzda yeri olmaması lazım. Evet, burada da kaynakçamızı görüyoruz. Bugün sizlere Clean Code nedir bunu açıklamaya çalıştım. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.